Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ekşi şeker var.
Evet, dünyanın en ekşi şekeri mi bu İda?
Ya öyle görünüyor ama bakalım aç
Bakalım, açalım nasılmış acaba.
Öyle gibi. Ben tadını hiç denemedim. İlk defa bulduk.
Şimdi açıyoruz. Açamıyoruz. Açalım.
Gördüğünüz gibi açıyoruz. Bir göster baba istersen. Arkadaşlar açtık.
Kameraya gösterelim.
Şöyle.
Toxic Waste. Hazır mıyız?
Evet, açalım.
Önce ben bakacağım tadına. Tamam mı?
Hayır, ikimiz aynı anda atacağız ağzımıza.
Bunun yaş şey sınırı var mı? Ha, 3 yaşmış.
3 yaş. Hadi bak.
Oo, hazır mıyız?
Hazır. İlk önce.
Bak bir sürü şey var.
Evet.
Hepsini bir dökelim mi şöyle?
Evet. Dök.
Dur. O hepsini döktük.
Şimdi bir tane mavi, kırmızı, sarı var. Bir de yeşil var.
Göster hepsini tek tek istersen. Böyle. Böyle göster.
Arkadaşlar şu var. Bir tane bir de yeşil var babamın.
Yeşil neliymiş?
Bir de şu var mavi.
Bunların tatları farklı mı acaba?
Evet. Bir de pembe var. Pembe. Bir de sarı var. Ya ben
Bak, bak bir taneden fazla yersen dilin acıyabilir diyor. Şimdi ne renk yiyoruz ilk?
Tamam, biz ilk önce
Ha, yazıyor burada aromaları bak. Bu elmalı.
Apple.
Bu vişneli.
Ben şuna bir limon.
Bu blueberry.
Bu limon.
Bu da limonlu. Neli istiyorsun? Ben elmalı deneyeceğim.
Ya ben limonluyu alacağım. Bakın.
Hazır mıyız?
Evet.
Ben aynı anda atalım.
Ya, dur dur ben. Güzel kokuyor.
Normal kokuyor.
Bakayım.
Şöyle elmalıyı
Şey gibi. Acı da olabilir bilmem.
gösterelim.
Hadi.
Evet, bir de sen açayım sana.
Ben bir açıyorum dur. Benimkisi biraz oluyor. Ne diyeyim? Şey, yağlı.
Bak.
Benimkisi şöyle. Yani limon kafa.
Tamam.
Hadi yiyoruz. Üç deyince.
Hazır mıyız?
Bir, iki, üç.
1, 2, 3. <laughs> Gel gel. İğrenç bir şey bu.
Ekşi mi?
Ya, İğrenç bir şeymiş. Arkadaşlar.
Sakın denemenizi tercih etmeyeyim.
Nasıl bir tadı var biliyor musun? Ekşisi sanki ağzına limon sıkmışsın gibi değil mi?
Ay.
Otursana.
Nasıl tadı sence?
Kusmuk gibi.
Çok kötü.
Bunu almanızı tercih etmeyin. Ama işte denemek istiyorsanız alın.
Evet, paramız... Denemek istiyorsanız belki karşılaşırsak <laughs> size verebiliriz. Çünkü hiçbirini yemeyeceğiz bunları.
Muz marketten al değil.
Evet.
Bunu da diğer videoda açarız. Ya da şimdi açalım ya.
Bence onu sonra açalım.
Hayır.
Hayır, şimdi bir ara verelim. Bir ağzımızın tadı değil. Su yere tükürdüğün şeker nerede acaba? Onu bir alalım yerden.
Şurada.
<laughs> Hadi şimdilik güle güle diyelim.
Ay ne iğrenç. Bay bay.